Edinilen bilgiye göre Borazanlar Mahallesi, Şemsi Ahmet Paşa Caddesi üzerinde bulunan beş katlı apartmanın üçüncü katında çok sayıda kediyle yaşayan Sevim Kuşçu'nun evinden kötü kokular gelmesi ve kapıyı açmaması üzerine geçtiğimiz ay komşuları hayatından endişe ederek durumu yüz on iki acil yardım hattına bildirdi. İhbar üzerine olay yerine polis, itfaiye, yüz on iki sağlık, Bolu Belediye Veteriner İşleri Müdürlüğü ve zabıta ekipleri sevk edildi. Kuşçu'nun evinden çıkan kötü kokuların apartmana yayılması sebebiyle zor anlar yaşayan apartman sakinleriyle ekipler yaşlı kadının yaşadığı eve gitti. Hayatından endişe edilen Kuşçu ile irtibat kurmayı başaran ekipler kokudan dolayı apartmanda yaşayanların şikayetçi olduğunu belirterek kadından kapıyı açmasını istedi. Veteriner İşleri Müdürlüğü, polis ve sağlık ekiplerinin dakikalar süren ikna çabalarına rağmen Kuşçu evinin kapısını açmadı. Kuşçu'yu kapıyı açmaya ikna edemeyen ekipler savcılıktan Kuşçu'nun evine giriş izni alınarak girilmesi için olay yerinden ayrıldı.
Hayır, biz önceden de geldik, aynı şekildeydi.
Açmıyor mu kapıyı? Hanımefendi, hanımefendi bir kapıyı açar mısınız?
Bana bak, içeri girin.
Hanımefendi aç, açar mısınız kapıyı?
Ben buna içeri girin.
Ya niye açamıyorsunuz? Ya yürüyememek alakası yok bunun. Kapıyı açın. Ne?
Kapının ağzında zaten.
E, e, girip çıkmıyor musunuz siz kapıyı? Bu kapıyı kim açıyor? Kim bakıyor? Peki telefon numarası falan var mı o kadının? Nasıl ulaşacağız o kadına biz? Nasıl ulaşacağız?
Yok öyle bir kadın yok, yok.
Yok, kadın gelmiyor.
Öyle bir kadın yok.
Ha?
Yok.
Öyle bir kadın yok.
Yok zaten. Bak, apartmanın girişinden itibaren kötü koku var. Şimdi bak, siz bizi yanlış anlamayın. Biz bir hem kedilere bakacağız durumlarına. Mama ihtiyacınızı karşılayacağız.
Çok kötüyüm ben ya. Yemeği ya. Kadın gelecek işte akşama.
Kaçta gelecek?
Kadın kim size haber veriyor?
Abi şey değil de. Kumu değiştirmiyor, o kokuyor dedi.
Bina yöneticisi nerede? Yönetici ulaştınız mı?
Beyefendi, siz kapıcı olduğunuzu söyleyin.
Burada kapıda kedi mamaları var.
Kediler camdan görünüyor.
Daha önce nereden biliyorsun?
Kediler aşağıdan
Daha öncesinden gördüm ben, camdan gördüm.
Anladım işte, daha önce sana kim söyledi?
Ee, beyefendi polis merkezinden komiser Tugay ben. Alo.
Araştırıp size bir bakalım mı? Bir muayenenizi yapalım.
Hayır! Hayır!
Ama yürüyemiyorsan iyi olmadığın anlamına gelir.
Hayır, ben kadın geliyor akşam gelip yapacak.
Bak ama yürüyemediğini söylüyorsun.
Kadın gelecek! Kadın anahtar var.
Kim gelecek diyor?
Kadın dediğin senin kim oluyor?
Yok abi.
Söylemiyorum.
Temizlikçisi.
E nasıl hayatını idame ettiriyor?
Tamam bak, o sana belki bugün gelemeyebilir.
Nasıl yaşıyor burada?
Biz yardımcı olalım belki.
Abi
Hayır.
Ama yürüyemiyorsan sağlığın kötü demektir.
yok abi, hayır, iletişim kurmuyor bizimle.
Bir bakalım sana, bacaklarında mı bir sorun var? Belki felç geçiriyorsun.
Yok, daha sahibi aramadık, yok.
Hiçbir şey yok. Siz gider misiniz lütfen?
Ya şu an tam abi tam konuda yok gibi sanki.
Emin misin?
Evet.
Hadi kapıyı aç, ben sana bir bakayım.
Tamam, tamam abi.
Tansiyonuna bakayım, şekerine bakayım.
Tamam, tamam abi. Tamam abi.
Belki senin de bir muayeneye ihtiyacın vardır.
Ben gideyim be!
Beyefendi.
Tamam Sevim teyze.
Polis var gelin ben komiser Tugay ben.
Allah Allah! Polisle gel, kimle gelirsen gel.
Bu sizin apartman yöneticisi sizsiniz, doğru mu?
Açmıyorum kapıyı, kırın kapıyı.
Bir şey soracaktım ya, bu apartman numarası on bir.
Polisleri yollarsak açar mısın kapıyı?
Bir tane yaşlı bayan yaşıyor galiba.
İtfaiyeyi hepsini yollayalım.
Engelli, doğru mu?
İsmail ne işi var?
Bak sadece ambulans ve hayvan ambulansı kalsın.
Evet evet. Şahıs tek mi yaşıyor burada?
Hayvan ambulansındakiler kedilerine baksın, biz de sana bakalım, olur mu?
Bilginiz var mı?
Hayır!
Komşuların senin için endişelenmiş, kapıyı açmadığın için ve kötü bir koku geldiği için sana bir şey olmasından korkmuşlar.
Ölen kedi falan da yok.
Ama yürüyemediğini söylüyorsun Sevim teyze.
Falan da yok.
Şey, tamam. Siz daha fazla iletişim kurmayın. Söyler misiniz?
Komiserim evi de yakarım diyor, apartmanı da yakarım diyor.
Geçen kardeşi gelmiş, kırk beş tane kedi ölüsü çıkardım demiş. Kardeşi.
Kuşçu'nun evine girebilmek için savcıdan izin alan ekipler dün akşam saatlerinde kadının evine girer, dün akşam saatlerinde kadının evine giderek çilingir yardımıyla içeri girdi. Eve giren Bolu Belediyesi Veteriner İşleri Müdürlüğü, Asayiş Şube Müdürlüğü'ne bağlı Çevre, Doğa ve Hayvanları Koruma Büro Amirliği ve sağlık ekipleri kedi pisliği içerisinde kalan evde elli kediyle karşılaştı. Kötü şartlarda bakılan kediler kafeslere konularak itfaiyenin merdiveniyle balkondan indirilerek hayvan hastanesine götürüldü.
Tuncay ne yaptı?
Tamam, bırak arabayı.
Uğur.
Hocam görevli ekipler daha gelme şansı yok. Nerede? Şeyi çağırdım ben, Murat abi çağırdım.